Selam arkadaşlar, bugün birbirinden güzel 3 modu sizlerle paylaştım. Hadi videoya geçelim. İlk modumuz yere herhangi bir eşya atıldığında 3D olarak gözüküyor. Atalım, bakın bloklar çok güzel durmasa da kılıç kazma gibi olanlar çok güzel duruyor. Blok yağmuru. Evet, çok boş yaptık, şimdi kılıç ve benzeri aletlere geçelim. Kürek böyle gördüğünüz gibi, ne işimize yarayacak derseniz ben de bilmiyorum, dekor amaçlı olabilir. Kazma böyle. Sadece zırhlarda çalışmıyor. Eşyayı attığınızda olmuyorsa biraz uzaklaşırsanız otomatik oluyor. Son olarak yumurta da böyle. Bir özellik daha var, o da eşyalarla top oynamak. Eğer etrafınızdaki 3D eşyaları toplamak için ya üstüne tıklayacaksınız ya da Shift'e basılı tuttuğunuzda yanınızdaki eşyaları otomatik olarak eski haline çeviriyor. Buradaki çoğu eşya 3D oluyor, hepsini denemedim, denemeye kalksam geri oturamam. Şimdilik ikinci moda geçelim. İkinci. Kısaca aydınlatmaya yarıyor, meşale elinizdeyken aydınlatabiliyorsunuz. O zaman haydi geçelim. Şimdilik bu modda çok özellik yok ama bir tanesi çok faydalı, hadi geçelim. Bu ateşin aydınlattığı mesafe. Bu da meşalenin aydınlattığı mesafe. Bu mod genellikle hayatta kalma oynayanların çok hoşuna gidecek çünkü herkes maden yaparken çok fazla meşale alması lazım oluyordu ama bu mod sayesinde gerek kalmadı. O zaman üçüncü moda geçelim. Bu mod benim en beğendiğim mod çünkü hayvanların yürüyüşü ve bazı özellikleri mükemmel. Zombinin yürüyüşü böyle. Poz veriyor galiba. Bu da Creeper'ın görünüşü, ana dört ayaklı olmuş, bakalım patlamasında değişiklik var mı?
Yokmuş. Bir sonraki özellik mükemmel. Gördüğünüz gibi köylü evin içerisinde ve zombi ne yapacak, bu özellik mükemmel. Kapıyı kırıyor, gördüğünüz gibi köylüler için kötü bir özellik, bizim için iyi. Başka hayvanların yürüyüşüne bakalım o zaman. Örümcek, bakalım bir şey değişmiş mi? Ayakları çoğalmış ve ayaklarının boyu kısalmış. Minnak şey seni. Kanala abone olup like atmayı unutma, emeklerimin karşılığını alamıyorum.